Avustralya'nın Queensland eyaletindeki Gold Coast Camisi'ni yirmi sekiz Ekim Cuma günü yeşile boyanmış domuz kafası ve kalbinin bırakıldığı olayda gözaltına alınan yirmi bir yaşındaki Avustralyalı kadına kasten zarar verme yerine Müslümanlara yönelik planlı nefret suçlamasının yöneltilmesi gerektiği belirtildi. Avustralya'nın Queensland eyaletindeki Gold Coast Camisi Başkanı Hasin Goss, binlerce kişilik cemaati bulunan ibadethaneye yönelik yirmi sekiz Ekim Cuma günü gerçekleşen saldırıyı değerlendirdi. Goss, İslam'ın kutsal mabedine yönelik saldırının planlı bir düşüncenin ürünü olduğunu belirterek, camimize en kutsal günümüz olan Cuma gününde böyle bir saldırı yaparak biz istediğimizi yaparız, sizin dininizi alaşağı edeceğiz mesajı veriliyor. Saldırıda domuz kafası kullanılması, İslam'ın rengi olan yeşile boyanması ve olayın Cuma günü gerçekleştirilmesi bunun kasten zarar verme suçu değil, planlı nefret suçu olduğunu gösteriyor dedi. Müslümanlara yönelik saldırılara karşı kanunların güçlendirilmesi ve bu tarz eylemlere nefret suçu kapsamında yaklaşılması gerektiğinin altını çizen Goss, iki bin yirmi ikide Avustralya'da böyle bir olayın yaşanması konunun her boyutuyla ciddiye alınması gerektiğini gösteriyor. İslam ümmeti dünya nüfusunun yaklaşık üçte birini oluşturuyor. Dünyanın neresinde olursak olalım camilere yönelik saldırılara karşı ortak tepki göstermemiz lazım değerlendirmesinde bulundu. Camiyi her hafta cuma namazını hazırlamak için gönüllülerle sabah saatlerinde temizliğe gittiklerini anlatan Goss şunları söyledi. yirmi sekiz Ekim sabahı caminin ana giriş kapılarının birinde sarılı poşet gördüm. İlk anda cuma günü olduğu için dağıtılmak üzere kıyafet getirildiğini zannettim. Kenara kaldırmak için poşete doğru eğildiğimde yeşile boyanmış yaklaşık dört kilogram ağırlığında domuz kafası ve domuz kalbi olduğunu gördüm. Bunu yapmak için efor sarf etmişler. İlk gördüğüm anda şok oldum ve cemaat geldiğinde bu manzarayla karşılaşmasın diye hemen temizlemek istedim. Fakat polise vermek için kanıt gerekiyordu. Bu nedenle gönüllüleri çağırıp olayı kayda aldırdım. Goss, Müslümanlar için domuzun sembolik anlamları bulunduğuna ve saldırı için bu hayvanın kafası ve kalbinin seçilmesinin ise planlı bir eylem olduğuna dikkati çekerek şu ifadeleri kullandı. Hayvan parçalarının bulunduğu poşet Müslümanlar için haftanın en kutsal günü olan Cuma günü ve her yıl yirmi dokuz Ekim'de düzenlenen Ulusal Cami Açılış Günü'nden hemen bir gün önce yapıldı. Her yıl yirmi dokuz Ekim'de Müslüman olmayanlar camiye davet edilerek İslam dini ve cemaatimiz hakkında bilgi verilir. Olayla ilgili hemen polise şikayette bulunduklarını ifade eden Goss, polisin kendilerine saldırıyla ilgili bir kadının gözaltına alındığını bildirdiğini ve zanlının kasten zarar verme suçlamasıyla mahkemeye çıkarılacağını söyledi. Avustralya'nın Queensland eyaletine bağlı Gold Coast şehrindeki Gold Coast Camisi'nin giriş kapısı önünde yirmi sekiz Ekim Cuma günü poşete sarılmış yeşile boyalı domuz kafası ve kalbi bulunmuştu.